Düşünsenize, tek bir kişinin kurduğu ve yönettiği, hiç çalışanı olmayan ama milyonlarca dolar ciro yapan bir şirket. Bu artık bir bilim kurgu senaryosu değil, yapay zeka sayesinde gerçeğin ta kendisi. İşte bugün bu devrim niteliğindeki yeni iş modelinin kapılarını birlikte aralayacağız. Evet, bu gördüğünüz rakam tamamen gerçek. Justin Welsh adında tek başına çalışan bir girişimci, kendi kurslarını satarak ve bir bülten yürüterek yılda yaklaşık dört milyon dolar kazanıyor. Yani tek kişilik bir operasyon için gerçekten de dudak uçuklatan bir rakam, değil mi? Ama durun, işin en çarpıcı kısmı bu değil. Evet, yanlış duymadınız, sıfır. Justin Welsh bu inanılmaz geliri tek bir kişiyi bile işe almadan tamamen tek başına elde ediyor. Bu durum bizim bildiğimiz, alıştığımız bütün iş kurma kurallarını resmen alt üst ediyor. Eminim şu an hepinizin aklında aynı soru var. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? İşte biz de bu bölümde tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız. Ve size şimdiden söyleyeyim, cevap sadece yeni bir teknolojide değil, iş kurmaya yönelik yepyeni bir bakış açısında gizli. İşte o meşhur gizli sos, otomasyon öncelikli zihniyet. Aslında bu çok basit bir anlama geliyor. Bir iş yapmanız gerektiğinde kendinize bu iş için kimi işe alırım diye değil de bu işi nasıl otomatikleştiririm diye sormak. İşte bu basit soru, inanın bana, oyunun bütün kurallarını değiştiriyor. Bu felsefenin de bir adı var. W B E yani sıfır çalışanlı girişimcilik. Buradaki kilit nokta asla eleman almayacağım demek değil, önceliğim otomasyon demek. İnsan gücü ancak otomasyonun finansal olarak mantıklı olmadığı ya da teknolojik olarak henüz mümkün olmadığı durumlarda bir seçenek haline geliyor. Şimdi iki model arasındaki o temel farkı bir gözümüzde canlandıralım. Geleneksel şirketler büyümek için ne yapar? Daha fazla insanı işe alır. Yani daha fazla müşteri, daha fazla çalışan demektir. Ama W B E işletmeleri sistemlerle büyür. Yani daha fazla müşteri, daha fazla otomasyon demek. İşte bu sayede bir hizmet şirketi olsanız bile bir yazılım şirketi gibi karlı ve ölçeklenebilir olabiliyorsunuz. Peki neden tam da şimdi bu konuyu konuşuyoruz? Çünkü girişimciler için tarihte gerçekten de eşi benzeri görülmemiş bir anın tam ortasındayız. Yapay zeka, oyunun kurallarını adeta yeniden yazıyor ve yeni bir altına hücum dönemi başlatıyor. Şu an adeta bir mükemmel fırtına anı yaşıyoruz. Birincisi, yapay zeka artık o kadar gelişti ki karmaşık görevleri insanlardan daha karlı bir şekilde yapabiliyor. İkincisi, yazılım sektörü yapay zeka ile dolup taşarken hukuk, danışmanlık gibi devasa hizmet sektörleri otomasyon için adeta bakir bir alan. Ve en önemlisi, en büyük yatırımcılar bile bu devasa potansiyelin farkında ve paralarını tam da bu alana akıtıyorlar.
Bakın, dünyanın en büyük risk sermayesi fonlarından Sequoia Capital'ın bu sözü durumu çok güzel özetliyor. Finans devleri bu devrimin farkında ve bir sonraki dev şirketlerin hizmet sektörünün otomasyonundan çıkacağına inanıyorlar.
Tamam, işin ne olduğunu ve neden önemli olduğunu anladık. Şimdi gelelim en can alıcı kısma. Nasıl yapacağız? Yani kendi otomatikleştirilmiş iş fikrinizi bulmanız için size uygulanabilir bir yol haritası sunacağız.
Fikir bulmak için aslında kanıtlanmış üç yol var. En basiti, kendi hayatınızda karşılaştığınız bir sorunu çözmek. Ama benim favorim ikincisi. Yüksek fiyatlı, kaliteli bir online kursu alıp onu adeta tersine mühendislikle çözümlemek. Bu kurslar otomasyon için mükemmel, yani önceden doğrulanmış ve adım adım belgelenmiş iş süreçleri demek. Üçüncü yol ise bu süreci zaten bilen bir uzmanla ortaklık kurmak. Bu fikir o kadar güçlü ki, gelin üzerinde biraz daha duralım. Binlerce dolara satılan ve harika yorumlar alan her kurs, aslında birinin para kazandığı kanıtlanmış bir sistemin adım adım kılavuzu gibidir. Sizin görevinizse bu kanıtlanmış manuel kılavuzu alıp, onu yapay zekanın gücüyle otomatik bir makineye dönüştürmek.
Şimdi teoriyi bir kenara bırakıp işin pratiğine bakalım. Bu modelin gücünü size daha net gösterebilmek için somut bir vaka incelemesine, yani otomatikleştirilmiş bir LinkedIn ajansına göz atalım.
Şimdi rakamların konuşma zamanı. Geleneksel bir ajans yedi müşteriden on yedi bin beş yüz dolar kazanmak için dörtten fazla çalışana ihtiyaç duyar ve aylık maliyeti yaklaşık on bin doları bulur. Peki aynı geliri elde eden W B E ajansının maliyeti ne kadar dersiniz? Sadece bir yarı zamanlı sanal asistan ve yaklaşık iki bin yüz dolar. Fark inanılmaz. Ve işte asıl sihir tam da burada gerçekleşiyor. Otomasyon sayesinde kâr marjı yüzde kırktan akıl almaz bir şekilde yüzde seksen yediye fırlıyor. Tekrar ediyorum, seksen yedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir hizmet işi yürütürken bir yazılım şirketinin karlılığına sahip olmak demek. İşte tüm bu modelin gücü tam olarak bu rakamda gizli. Peki bu sihirli sistem nasıl işliyor? Aslında her şey dört basit adımda olup bitiyor. Clay ve Sales Navigator gibi araçlar ideal müşterileri otomatik olarak buluyor. Ardından özel bir yapay zeka sistemi onlara kişiselleştirilmiş videolar gönderiyor. Başka bir yapay zeka içerikleri üretiyor ve son olarak bir insanın hızlıca onay vermesiyle her şey otomatik olarak yayınlanıyor. Tüm sistem adeta otomatik pilotta çalışıyor. Tüm bu bilgiler kulağa harika geliyor ama nereden başlayacağım diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Merak etmeyin, şimdi size kendi otomatikleştirilmiş girişiminize başlamanız için net, basit ve uygulanabilir bir otuz günlük yol haritası vereceğiz.
İlk hafta fikrinizi bulmaya ve en önemlisi sistemi kurmadan önce satmaya çalışarak doğrulamaya odaklanın. İkinci hafta mükemmel olmasa da çalışan en basit versiyonu yani M V P'yi hayata geçirin. Üçüncü hafta ilk geri bildirimlere göre sistemi optimize edin. Ve dördüncü hafta eğer her şey yolundaysa artık hacmi arttırarak ölçeklenmeye başlayabilirsiniz.
Ve bitirirken sizi biraz düşündürecek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Günlük hayatınızda veya işinizde kullandığınız, insan gücüne dayalı olan ama bu yeni zihniyetle ilk olarak otomatikleştirilebilecek hizmet ne olabilir? Unutmayın, bu sorunun cevabı sizin bir sonraki sıfır çalışanlı milyon dolarlık işletmeniz olabilir.